Söyle abi.
Babanın yanına geldim.
Evet.
Eşya alacağım, öğreneceğim sana.
Evet.
Memur kefil istediler benden.
<laughs>
Memur kefili de bulamadık.
Bulamadım.
Bulamadık. Gittim bir 3-4 gün sonra bir daha geldim. Cebimde para vardı biraz.
Ha, burada mı memur kefil istediler?
Ha.
Ha, bizim dükkanda.
Sizin dükkan işte.
Ha, tamam.
Mesela bu akşamüstü işten çıktım, buraya geldim babanın yanına.
Hmm.
Tamam mı? Ben de şimdi gideyim, yola gideyim dedi. Tamam mı?
Hmm. Ha, yola gidiyor. Tabii o zamanlar İzmir'e giderdi, Ankara'ya giderdi, Eskişehir'e giderdi.
İzmir'e yola gideyim ben diyorum. Ha. Ha.
Doğru.
Dönüşte dedi konuşalım dedi. Selam Usta dedi. Ben de tamam dedim. Sana para lazım dedim. Çıkardım bana 50 bin lira para verdim peşin.
Para verdi.
50 lira ya. 50 bin lira.
<laughs> Evet.
Bir hoşuna gitti.
Sene kaç bu?
<laughs> 86.
86.
Deli, deli para. Güzel para yani.
He, tabii.
Para da ihtiyaçmış. Ya dedi ya Selim Usta dedi. Dünyada ölüm zulüm var dedi. Ne olur ne olmaz dedi.
He.
Bak kartın arkasına yazdı.
50 bin lira aldım diye.
50 bin lira aldım. Selim Usta'nın ya şey bir şey olsa dedi. Canı dedi.
<laughs>
Neyse dönüşte geldik. Hiç kefil müfil istemeden sonra. Sen ne istiyorsun şunu dedi.
İsterim canım.
Amcam da buradaydı Mehmet.
Hmm.
Burada ne istedin bize?
Bu dükkanda mı?
Bu dükkanda burada. Aynı buradan.
Tamam.
O zaman sanayide imalathane vardı. Bir de bura vardı.
Vardı. Doğru.
Ha.
86'da vardı.
Orada eşyalarını komple yüklediler.
Mobilya aldın.
Mobilya aldım. Yatak odasını. Hepsini eşyamı kendim aldım ben. Hiçbir
86 2010.